Bir süredir pandemi nedeniyle cezaevlerinde açık görüşler ve bayram buluşmaları ertelenmişti, iptal edilmişti biliyorsunuz. Neden? Covid nedeniyle hayata geçirilen bir uygulamaydı. Fakat bu uygulama halen devam ediyor. Oysa ki 1 Temmuz itibariyle malumunuz iktidarın kararıyla tüm Türkiye'de tam normalleşme başladı. Kısıtlamalar, sokağa çıkma yasakları kaldırıldı. Kapalı olan bütün dükkanlar açıldı. Sadece işte gece 12'de bir müzik kısıtlaması ne yazık ki devam ediyor. Başak Demirtaş, eşi cezaevinde bulunan Başak Demirtaş, HDP'nin eski eş genel başkanı Selahattin Demirtaş'ın eşi Başak Hanım sosyal medya hesabından bir video paylaşarak sordu. Her şey normalleşirken cezaevleri görüşmeleri neden bir türlü normalleşmiyor?
Cezaevlerinde bayram görüşü yapmanın kime ne zararı olabilir ki? Cezaevlerinde normalleşme ne zaman başlayacak?
HDP eski Genel Başkanı Selahattin Demirtaş'ın eşi Başak Demirtaş, sosyal medya hesabından bir video paylaştı. Cezaevlerinde normalleşme ne zaman başlayacak diye sordu. 1 Temmuz itibariyle normalleşme adımları başladı. Kısıtlamaların neredeyse tamamı kaldırıldı. Normalleşmenin başlamadığı tek bir yer var. O da cezaevleri. Pandemi öncesinde tutuklu ve hükümlülerle ayda bir kez açık görüş, 3 kez de kapalı görüş yapılabiliyordu. Pandemiyle birlikte görüşler yasaklandı. Normalleşmeyle birlikte 2 kez kapalı görüş yapılmasına karar verildi. Pandemi öncesindeki 3 kapalı görüş hakkı 2'ye düşürülmüş oldu. Açık görüşe ise hala izin verilmiyor. Pandemi öncesinde görüşlere yaklaşık 7 kişi gidebiliyorken bu sayı da 2'ye düşürüldü. Başak Demirtaş, Edirne F tipi cezaevinde bulunan eşi Selahattin Demirtaş'la 16 aydır açık görüş yapmadıklarını söyledi.
Normalde pandemi öncesi her hafta olan kapalı görüş hakkını bile kullanamıyoruz. Mesela bu Temmuz ayı içerisinde sadece toplamda 2 defa kapalı görüş yapabileceğiz.
Cezaevlerindeki koşullar salgın döneminde olduğu gibi devam ediyor dedi Demirtaş. Önceki bayramlarda verilen ek açık görüşünde verilmediğini belirtti. Sosyal medyada Adalet Bakanı Abdülhamit Gül'ü etiketledi ve sordu. Cezaevlerinde bayram görüşü yapmanın kime ne zararı olabilir?
Bırakın açık görüşü, kapalı görüş bile yok. Bayram vesilesiyle ek telefon hakkı bile tanınmadı. Maalesef cezaevlerine bayram gelmiyor.